Dostlar selamlar. Bugün sizlerle beraber karamel latte yapacağız. Şurubumuz şöyle ufak bir şurup. Sütümüz has ve has inek sütü. Kahvemiz asla dibek kahvesi değil. İçerisinde espresso için öğütülmüş bir kahve mev- mevcut. Makinemiz Karaca'nın bin üç yüz elli üç tarzında bir şeydi. Ve şimdi geçelim. Tuşa basıyoruz ve ısınmasını bekliyoruz. Şimdi ben bir yere sabitlemem lazım. Şimdi portafiltremiz burada. Kollarımızı sıvadık. Kahvemizi şu şekilde içerisindeki kahvemizi bir kaşık yardımıyla portafiltremizin içine döküyoruz. Sonrasında güzel bir şekilde presliyoruz bunu. Makinenin içerisinden çıkan bu tamper çok fazla e, kullanışlı ve güzel değil açıkçası. Plastik olduğu için güzel bir şekilde preslemiyor. Ama yine de ideal diyebiliriz. Şimdi bunu presledikten sonra üstündekileri akıttık. Görüyorsunuz bu tarz güzel bir şekilde. Alayım elime. Böyle de göstereyim. Bu şekilde oldu. Gayet güzel. Sonrasında şimdi şunu tekrardan sabitleyelim. Sonrasında bunu içine kapattık. Umarım güzel bir şekilde gözüküyordur. Karamel şurubumuz. Karamel şurubumuzu içerisine dilediğiniz kadar dökün. Ben artık birazcık fazla yaptığım için ne kadar da okey olabileceğini biliyorum. Ama siz denedikçe öğrenirsiniz. Geliyoruz. Kaç shot? Kaç shot istersin? Benim bardağım küçük. Ben tek shot normalde isterim diyeceğim ama bunu bir iki patlatalım mı? Nasıl yapalım? Bir mi iki mi yapalım? Bir mi iki mi yapalım? Şöyle iki yapalım. Şöyle bir de yakından şunu çekelim. Önemli olan burada kahvenin çıkarken bardaktan böyle bardağın kenarından temas edip gelmesi. Çünkü kremayı öyle güzel veriyor ki bardak bardağın kenarından verince direkt ortasına verirse güzel gelmiyor. Bak bunda hemfikir olalım.
Bakın böyle yapın. Şunun kremanın güzelliğine bir bakın. Anladın mı? Krema bak böyle olmalı. Şimdi ben bir temizleyeyim, hemen geleyim. Şimdi şöyle üstten bir de göstereyim ben bize kahvemizi. Bak. Şu bardağın kenarında daha temin oluşturduğu şeyi daha temin gördünüz. Bakın. Şu yan taraflarında. Bu güzel bir kıvam. Bakıyoruz, sütü ekleyebileceğimiz yer birazcık boşluk azaldı. Sıkıntı var mı? Hiç yok. Tekrardan buraya koyalım. Evet dostlar, tekrardan geldim. Ee, daha sonrasında şu tuşa basarak buhar çubuğumuzu aktif hale getiriyoruz. İnek sütümüzü iki yüz seksen milime kadar ben doldurdum. Aslına bakarsanız iki yüz seksen milimden daha daha az var. Sadece buhar çubuğunun güzel bir şekilde köpürmesi vesaire için bu miktar daha yeterli olacaktır diyebiliriz. Devamında içeriz, asla zebil etmeyiz. Bu arada şu konuya da açıklık getireyim. Ee, marka kötülemek değil. Yok ben barista sütü alıyorum daha güzel oluyor. Yok ben şu sütü, süt fark etmez. Bakın bu inek sütü direkt e, bakkaldan alınmış ineğin şeylerinden, memelerinden çıkmış has ve has inek sütüdür arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Hatta bu daha güzel olur çünkü bunun yağ oranı daha fazla, kreması daha güzel elde edilir. Birazdan artımı göreceksiniz zaten. İlk baş bir boş çalıştıralım. Buradan çünkü su çıkacak. Bakın çıkıyor su. Su çıktı. Ve şimdi buhara döndü. Kapat. Onu da sil hatta. Bunu köpürtürken öpücük sesine dikkat edeceğiz. Ve yandan böyle. Yandan. Döndüre döndüre köpürtmemiz lazım bunu. Sonra sok birazcık köpürsün. Sonra yine aynı şekilde yandan yandan. Ben şu an sıcaklığına bakamıyorum tabii ki. Şöyle parmağımla değdireyim. Güzel, daha var. Hız konusunda başarılı açıkçası. Hızlı bir şekilde köpürtüyor. Tabii kafelerde olduğu kadar hızlı değil. Ama ev tipi için gayet ideal. Ben şimdi bunu tekrardan durduruyorum. Şöyle yukarı sabitleyelim. Hoppa. Arkadaşlar şimdi sütümüz oldu. Kıvamı yerinde. Şimdi geliyoruz. Geçiyoruz latte art'a.
Bu şekilde kahvemizi yapabiliriz. Yaptığımız kahvenin ismi Karamel Latte. Biz bunu iki shot eklediğimiz için aslında bu birazcık flat white'a benzer oldu. Karamel flat white'ımsı bir şey oldu. Ama bunu tek shot olarak yapmış olsaydık biz daha çok latte tadı gelecekti. Ama sıkıntı yok. Yine de ben bundan içtiğimde harika bir zevk alacağım. Siz de bu tarz bir şeyler yapmak isterseniz, yani öğretmemi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını ben size gayet güzel bir şekilde öğretmeye çalışıyorum. Yudumla çekelim. Bir şey diyeyim mi? Harika. Gerçek anlamda güzel. Kremasını zaten görüyorsun. Bak. Şunun güzelliğe bak. Sallayacağım şimdi. Bak. Üstündeki kremayı görüyorsun değil mi? Arkadaşlar sizi yorumlarda bekliyorum. Eğer bu videoların devamını ve nasıl yapıldığını, tarifleri vesaire isterseniz dediğim gibi bu iş bizde, bu iş sizde. Belki de yeni bir kahve makinesi sponsorluğu alırım ha. Bay bay.